Soruda A ve B paragraflarını uygun olarak tamamlayan kelimelerin hangi seçenekte verildiği sorulmuştur. A'daki paragrafın ilk boşluğuna anlatmasını, vurgulamasını ve incelemesini ifadeleri getirilemez. Çünkü bu ifadeler cümlenin anlamıyla uyumlu değildir. İlk boşluğa açıklamasını ve yorumlamasını ifadeleri getirilebilir. İkinci boşluğa uykunun düşleri ne benim bilgilerime aittir ne de senin anlayışına sığar ifadesinden hareketle uyanıkken ifadesi getirilmelidir. A'daki paragraf beş numarayla gösterilen kelimelerle doldurulmalıdır. B'deki paragrafta Nasrettin Hoca'nın duyduğu sesleri daha iyi duyabilmek için hanımına konuş ya da söyle dememesi gerekir. İkinci cümlede kurtulduk ifadesi ucuz kurtulduk şeklinde deyim olarak tamamlanabilir. Deyimlerin yeri ya da sözcükleri değiştirilemeyeceği için burada C ile gösterilen ifadeler kullanılmalıdır. Dolayısıyla beş ve C'nin verildiği C seçeneği doğru seçenektir.